Galatasaray Uruguaylı yeni efsanesinin peşinde. Sarı Kırmızılılar Inter'le sezon sonunda sözleşmesi bitecek Uruguaylı Matias Vecino'yu renklerine katmak için harekete geçti. Sarı Kırmızılıların deneyimli kalecisi Muslera'nın sık sık vatandaşını arayarak transfere ikna etmek için çaba harcadığı öğrenildi. Yeni sezona tüm kulvarlarda şampiyonluk hedefiyle başlayacak olan Galatasaray transfer çalışmalarına başladı. Muslera'nın Inter'de forma giyen ve hem vatandaşı hem de arkadaşı olan Vecino ile beraber oynamak istediği, bu nedenle Yıldız Eldiven'in sık sık Uruguaylı orta saha ile konuşarak nabız yokladığı belirtildi. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Galatasaray Vecino ile temasta. on numara ve ön libero mevkinde oynayabilen otuz yaşındaki Uruguaylı orta sahanın sezon sonu takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Inter formasıyla yirmi üç maça çıkan Vecino bir gol attı. Vecino'nun güncel piyasa değeri ise tam beş milyon euro. Inter'in iki bin on yedi yılında Fiorentina'dan yirmi dört milyon beş yüz bin euro ödeyerek kadrosuna kattığı Vecino'ya başka takımların da talip olduğu biliniyor. Sarı Kırmızılı ekip diğer rakiplerinden imza parası vermeye sıcak baktığı için bir adım önde gözüküyor. Galatasaray'a Yunus Akgün piyangosu. Adana Demirspor'da gösterdiği başarılı performansla alkış toplayan Yunus Akgün Avrupa'da önemli takımların radarında bulunuyor. Özellikle İtalya Serie A'dan birçok kulübün genç yıldızı transfer listesine aldığı öne sürüldü. Galatasaray'a Yunus Akgün piyangosu vuruyor. Avrupa kulüplerinin radarına giren Kerem Aktürkoğlu, Marcao ve Nelsson gibi isimlerin yaz döneminde astronomik rakamlara satışı gündemdeyken Sarı Kırmızılar hiç beklemediği bir satıştan iyi para kazanabilir. Geride bıraktığımız sezonu Adana Demirspor formasıyla geçiren ve ciddi anlamda başarı sağlayan Yunus şimdiden Avrupa'nın gündeminde. Ligde sekiz gol on bir asistlik bir performans ortaya koyan genç oyuncu özellikle İtalyan kulüplerinin gözdesi oldu. İtalyan teknik direktör Vincenzo Montella ve yine ünlü futbolcu Balotelli'nin olumlu referansları sonrası Serie A'dan birçok kulüp Yunus'u transfer etmek istiyor. Fiorentina, Sassuolo ve Atalanta gibi kulüplerin de genç yıldızla ilgilendiği belirtildi. Galatasaray'ın geride bıraktığımız sezon Adana Demirspor'a yüz elli bin euroya kiraladığı Yunus için İtalyan ekiplerinin on beş yirmi milyon euro bandında teklifler hazırladığı bildirildi. A milli takıma da çağrılan Yunus Akgün'le ilgili başkanlık seçimini bekleyen İtalyan kulüplerinin resmi başvurularını bu tarihten sonra yapacağı aktarıldı. Galatasaray'a eski Liverpool'lu sürpriz golcü.
Süper Lig'de kabus gibi bir sezon geçiren Galatasaray'da gözler yeni sezona çevrildi. Aslan yeni başkanını beklerken teknik heyet için de buna göre karar verilecek. Sarı Kırmızıların ismi buna rağmen birçok futbolcuyla anılıyor. İşte Aslan'da forvet için adı geçen o isim. Cimbom Süper Lig'deki en kötü sezonunu geride bıraktı. Ligi on üçüncü bitirerek tarihe geçti ve gelecek sezon Avrupa Liglerinde boy gösteremeyecek. Ancak Aslan buna rağmen yine de güçlü bir kadroyla sezona başlamayı hedefliyor. Halil Dervişoğlu'nun sözleşmesinin sona ermesiyle birlikte Galatasaray'da forvet için kollar sıvandı. Sarı Kırmızılı ekip birçok isimle anılıyor. Bunlardan birisi de annesi Türk olan ve Türk milli takımında forma giymesi için uğraş verilen Rhian Brewster. Yıldız oyuncu iki bin yirmi yılında yirmi altı milyon euroya Liverpool'dan Sheffield United'a transfer oldu. yirmi iki yaşındaki golcünün kiralanması planlanıyor. Brewster, Championship'te yer alan Sheffield'da bu sezon on dört maçta forma şansı bulabildi ve üç gol kaydetti. Galatasaray Manchester United'ın yıldızını transfer ediyor. Başkan ve hoca belirsizliği yaşayan Sarı Kırmızılılarda transfer çalışmaları aksamadı. Galatasaray'da başkan ve hoca değişikliği yaşanacak olsa da transfer listesi büyük ölçüde belirlendi. Bu doğrultuda Aslan'ın gündemine yıldız bir oyuncu geldi. Fotomaç'ta yer alan habere göre Sarı Kırmızılılar İngiltere Premier Lig'in dev takımlarından Manchester United'da forma giyen yıldız isim için transfer girişimlerine başladı. Galatasaray, Jesse Lingard'ı kadrosuna katmak için İngiliz deviyle görüşüyor. Sarı Kırmızılı yönetim Lingard'ın temsilcileriyle iletişime geçti ve yıldız futbolcunun menajerinden fiyat bilgisi aldı. yirmi dokuz yaşındaki İngiliz oyuncunun kulübünde az forma şansı bulması ve Haziran ayında sözleşmesinin sona erecek olması nedeniyle Sarı Kırmızılara sıcak baktığı öne sürüldü. Aslan'ın Lingard'ın yıllık ücretinde ve imza parasında artış yaşanmaması için transferi büyük bir gizlilikle yürüttüğü ifade edildi. Lingard on numara ve kanat pozisyonlarında görev yapabiliyor. yirmi dokuz yaşındaki futbolcu bu sezon Kırmızı Şeytanlar'da yirmi iki maça çıktı ve İngiliz orta saha bu müsabakalarda iki gol kaydetti. Galatasaray'da taraftarı korkutan gelişme. Öncelikle tüm Galatasaray camiasının duyması için bu videoya en az bin beğeni bekliyoruz. Videoyu sonuna kadar izleyin çünkü asıl önemli olan ve duyurulmak istenen nokta orası. Galatasaray'da seçime sayılı günler kala sürpriz gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Daha önce aday olmayacağını açıklayan eski başkan Dursun Özbek, sarı kırmızılı camiada kendi çıkarını düşünen kişilerden gelen baskılar sonucunda kararını değiştirdi ve başkan adayı olmaya karar verdi. Dursun Özbek'in adaylık sürecinde sürpriz bir gelişme de yaşandı ve başkan adayı Metin Öztürk, Özbek ile birleşme kararı aldı. Özbek'in listesinden seçime girecek olan Metin Öztürk son anda büyük bir sürpriz yaşanmaz ise aldığı bu kararı çok yakında kamuoyuyla paylaşacak.
Başkan adayı Metin Öztürk'ü listesine alarak seçime girecek olan Dursun Özbek'in listesinde iki büyük sürpriz isim daha yer alıyor. Burak Elmas döneminde Galatasaray Basketbol Şubesi'ne yaptığı destekle dikkatleri üzerine çeken Erden Timur'u ikna eden Özbek'in listesinde Erden Timur ve Metin Öztürk'ün yanı sıra İbrahim Hatipoğlu ve İsmail Sarıkaya da yer alacak. Birkaç gün içinde başkan adaylığını resmi olarak açıklayacak olan Dursun Özbek yönetim kurulu listesini ise Galatasaray Divan Kurulu'na sunacak. Başkan adayı Öztürk'ü listesine dahil eden Özbek, bir diğer başkan adayı Eşref Hamamcıoğlu'na da tek çatı altında toplanma teklifini bir kez daha yineledi. Özbek'in teklifini reddeden Hamamcıoğlu, sarı kırmızılı camianın etkili isimlerinden Adnan Öztürk'ü listesine dahil etmek istedi ancak Öztürk'ten istediği cevabı alamadı. Özbek ve Hamamcıoğlu'nun listesine girmeyeceğini açıklayan Adnan Öztürk, hiçbir aday ile birlikte hareket etmeyeceğim, bu seçim olsa bile Eylül'de bir kez daha seçime gidilir ifadelerini kullandı. Sarı kırmızılı taraftarların ise daha önce başkanlık yapmış olan ve hem yaptığı transferlerle hem de sözleşmelerle can sıkan Dursun Özbek'i istemediği aktarıldı. Mevcut başkan Burak Elmas, Aslan'a tarihinin en kötü sezonlarından birini yaşattı. Eşref Hamamcıoğlu'nun futbol açısından sahip olduğu vizyon tartışılıyor ve diğer aday Metin Öztürk ise Dursun Özbek ile birleşmek isteyerek kendi ayağına sıkmış oldu. Siz de bu başkan adaylarından sadece biriyle ilgili bile bize katılıyorsanız tüm camianın duyması için videoyu yeterli beğeni sayısına ulaştıralım. Bu video için sizden bin like bekliyoruz. Bafetimbi Gomis'ten transfer açıklaması. Galatasaray'ın tecrübeli golcüsü Bafetimbi Gomis Fransız basınına önemli açıklamalarda bulundu. Futboldaki geleceği ve Saint-Étienne'e geri dönüşü için konuşan Gomis, Fransız ekibi için kapıyı kapatmazken kariyerinin sonuna yaklaştığını ve Saint-Étienne'de danışman olarak görev alabileceğini söyledi. Gomis, hiçbir şey durdurulamaz. Saint-Étienne Spor Koordinatörü Loic Perrin gibi liderlerle ve başkanlarla her zaman konuşuyorum. Tabii ki futboldan hemen sonra teknik direktör olmayacağım. Teknik direktörlük konusunda genel yeteneklere sahip olduğumu düşünmüyorum ama kulübün organizasyon şemasında görev alabilirim ya da danışman olarak. Gelecekte neler olacak göreceğiz. Zamanı gelince kendime bu konuda sorular soracağım, dedi.